Film bunu anlatmadığı sürece istediği kadar nesnel ve istediği kadar o konuya işte geniş açılarla, duyguları sokmadan olabildiğince olan şeffaflığıyla değinsin, aslında arka tarafta işleyen o düzeni perdeler. Dolayısıyla filmler bizim bu toplumsal yaşam dediğimiz tamamen tersine dönmüş düzeni yeniden üretir.
Süper Panoptikon'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bugüne kadar dinlemiş olduğunuz blok zincir başlıklarından farklı olarak biraz daha sanat üzerine, sinema üzerine özel bir konuyu konuşacağız. Aslında böyle bir bölümü yapmamın arkasında yatan sebep ilerleyen bölümlerde sizlerle bu podcast'te filmler üzerine, sinema üzerine, film çözümlemeleri üzerine konuşacağımız için tüm bunları yapmadan önce sizinle film eleştirisi nedir, film çözümlemesi nedir, bu alanda genelde ne tür yaklaşımlar vardır ve temel düzeyde de olsa aslında sizin bu kavramlara biraz daha hakim olmanızı ya da bu kavramların ilk olarak kulağınıza çalınmasını istiyorum. Zira genelde biz normal izleyicilerle ya da bir filmi izleyen, filmi eğlenmek, filmi tüketmek için izleyen izleyicilerle bir film üzerine konuştuğumuzda çok da beklediğimiz gibi bir film değildi ya da çok kötü bir filmdi vesaire gibi bir yorum yaptığımızda şok edici yanıtlarla karşılaşıyoruz. Biz aslında filmlere normal izleyiciler gibi bakamıyoruz. Çünkü filmlerin birazdan da detaylı bir şekilde size aktaracağım, anlatacağım gibi farklı farklı katmanları var ve normal filmi sadece tüketmek için izleyen izleyiciler birinci katman dediğimiz filmin anlattığı hikayeye odaklanıp karakterin peşinden onunla özdeşleşme ilkesi dediğimiz, özdeşlik ilkesi dediğimiz, yani kendisini karakterin yerine koyarak onun anlattığı, onun peşinden gittiği hikayenin ardından giderek filmin sonunda da üzülerek, rahatlayarak ki biz buna katarsis diyoruz. Olabildiğince sizi sinema literatüründen de uzakta e, tutarak bunu anlatmaya çalışacağım literatüre hakim olmayan dinleyiciler için. Bu katmanı, yani o katarsisi, o hikayenin devamını, hikayenin en sonunda da mutlu olmayı ya da üzülerek o boşalımı, katarsis dediğimiz arınmayı, duygu arınmasını yaşadığı bir e, izleyi, bir katmanı takip etse de bizler genelde filmlerin diğer katmanlarına bakıyoruz. Bölümün adını bir film nasıl okunur diye koyma sebebim aslında film okuma diye değerlendirilir mi, değerlendirilmez mi? Bu bir tartışma konusu. Genelde Serdar Hoca, sinema filozofinin kurucusu, değerli hocamız. Film okunmaz, okumak kitaba yönelik bir eylemdir. Lütfen okumakla filmi kullanmayın diye sık sık uyarır ama e, Monaco'nun kitabı böyle olduğu için Ertan Hoca da kitabı böyle çevirdi ve genelde film çözümleme, film eleştirisi denince de film okumak gibi algılandığı için akla o kitap geliyor. Hem kitabı hem bir filmi aslında tıpkı bir metin gibi nasıl değerlendiririz aslında okumak değil ama bu değerlendirmeyi anımsattığı için bu ismi seçtim. Tabii ki James Monaco'nun Bir Film Nasıl Okunur kitabından bahsettiğimde Ertan Hoca'yı anmadan olmaz. Benim değerli hocam, büyüğüm, bende emeği çok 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 fazla olan ve hiçbir zaman aklımdan silemeyeceğim Profesör Doktor Ertan Yılmaz hocamı anmadan olmaz. Kendisi bilmeyenler için, tanımayanlar için Türkçe'ye sanıyorum on yedi on sekizin üzerinde çok çok değerli sinema kitabını kazandırdı İngilizceden çeviri yaparak. Bir dönem hocanın çeviri hızına biz okuyarak yetişemiyorduk okulda onun öğrencisiyken sadece çevirileriyle değil, Godard üzerine, Yeni Dalga üzerine, Fransız sineması üzerine, modernist sinema üzerine, Brecht üzerine yazdığı metinlerle, makalelerle hem yolumuzu aydınlattı, hem bizleri yetiştirdi, hem de Türkiye'de sinema literatürüne, sinema akademisine çok çok fazla şey kazandırdı. Tabii hocanın dışarıdan görüldüğü kadarıyla bir akademisyen olarak değerli sinema alanında çok çok önemli bir aydın olarak görülmesinin yanında bizim için Ertan Hoca çok çok farklıydı. Daha yaşı büyük olanlar için Ertan abi, daha bizim gibi genç olanlar için de daha böyle büyüğümüz yerine koyduğumuz, bir derdimiz olduğunda derdimizi çözen çok çok değerli yakınımız, büyüğümüz. Hani kendi duygularımı şu an nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum. Hocanın o gülümseyen gözlerinin kısıldığı yüzü gözümün önüne geliyor. Biraz bu biraz hocayla benim kişisel ya da bizim yakınımızda olan insanların bildiği bir şeydi. Kapıyı açıp "Ne haber müdür" diye bana seslenmesi falan gözümün önüne geliyor ve çok duygulanıyorum. Boğazım düğümleniyor ki iki bin on altı yılında hocayı tam da bu dönemde, aslında bugünlerde değil ama on iki gün önce yaklaşık olarak kaybetmiştik. iki bin on altı yılının içerisinde. Neyse, hocayı burada tekraren anmak istedim. Eğer hoca olmasaydı belki bu metinler hayatımıza kazandırılmayacaktı. Belki bizler burada olmayacaktık ve ben belki bunu kaydetmeyecektim. Ona olan minnet borcumu hiçbir zaman ödeyemeyeceğinin farkındayım ama en azından burada onun adını e, anmadan olmazdı. Umuyorum Ertan hocam yerinde rahat uyuyordur. Tekrar konuya dönecek olursak biraz James Monaco'nun bu kitabından bahsetmek isterim. Okumayanlarınız varsa sinema bölümlerinde bu metin temel bir metin olarak okutulur. E, Bugünün konusu açısından e, kitabın içindeki girizgah ve aslında ilerleyişi de önemlidir. Çünkü Monaco kitaba bir sanat olarak sinema diye başlar ve sinemayı diğer sanat dallarıyla karşılaştırır. Sonrasında sinemanın teknolojisine daha çok eğilir çünkü sinema diğer sanat dallarından ayrılır. İkinci bölümde ise Monaco sinema sanatına diğer sanat dallarında gerçekleştirdiği kıyaslamalardan sonra yenilikçi olan teknolojik yönleriyle yaklaşır. Sinema görsel işitsel bir sanattır. Bunun arkasında yatan teknolojiler nasıl teknolojilerdir? Bunları inceler. Sinemanın objektif dediği, kamera dediği aletleri nedir? Bunlar gerçekliği nasıl yeniden üretir vesaire gibi konulara değinir ve sonrasında aslında üçüncü bölümde bugün biraz daha fazla değineceğimiz sinema dili nedir? Sinema dilinde ne tür göstergeler vardır? Sinema bir dil midir, dil yetisi midir? Vesaire gibi tartışmaların yapıldığı, aslında gösterge dediğimiz şey nasıl algılanır? Algı nedir? Sinemanın söz dizimi var mıdır? Sinemanın gösterdiği göstergeler için bir söz diziminden bahsedilebilir mi? Gibi başlıkları değerlendiriyor. Şimdi bu sıranın önemi aslında film eleştirisi, film çözümlemesi alanı açısından da bir önem arz ediyor. Çünkü şöyle, Monaco film kitabın birinci bölümüne sinemayı diğer sanat dallarıyla kıyaslayarak başlarken aslında bir şeyi yapmak istiyor. Sinemanın beslenmiş olduğu bu sanatlar ve bu sanatlar etrafında oluşmuş kuramlar ve teoriler aslında zaten sinemayı oluşturan kuramlar ve teorilere de kökenlik etmiş oluyor. Çünkü örneğin bizim film kuramları, film eleştirisi dediğimiz kuramların altında yatan o teoriler aslında zaten de edebiyattan geliyor. Burada biz genelde okulda okuturken, örneğin biz öğrenciyken bize Berna Moran'ın Edebiyat Kuramları ve Eleştiri kitabı okutulmuştu. Genelde oradan başlanır. Çünkü zaten bizim film eleştirisi alanında kullanmış olduğumuz işte Marksist eleştiri dediğimiz ya da yapısal Yapısalcı eleştiri, yapısalcı film çözümleme dediğimiz şeyler aslında zaten edebiyat eserleri için yapılan o bizim söylev analizi dediğimiz ya da işte metin analizi dediğimiz analiz yöntemlerinden gelen, beslenerek ortaya çıkan yöntemler bunlar. Berna Moran'ın kitabı bu alanla ilgilenenler için çok çok önemli. Eğer okumadıysanız okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Fakat Moran burada biraz daha edebiyat açısından bu eleştiri kuramlarını ele alıyor ve birden fazla başlıkta inceliyor bunu. Sinema açısından, film çözümleme açısından bunun önemi şuradan kaynaklanıyor. Orada işte Marksist eleştiri, feminist eleştiri, bunları ayrı ayrı ayırıyor Berna Moran. Hatırladığım kadarıyla işte esere yönelik eleştirilerin ayrı olabileceği, eseri yaratan kişiye, yaratıcıya yönelik işte yani romansa yazarı vesaire, yazara yönelik eleştirilerin ayrı ayrı olabileceğinden falan bahsediyordu. Gösterge bilimsel eleştiriden, yapısalcı eleştiriden, yapı sökümcü eleştiriden vesaire vesaire vesaire. Dolayısıyla film eleştirisi dediğimiz, film değerlendirmesi, film çözümlemesi dediğimiz alanda bir yöntemlerden bahsedeceksek aslında bu yöntemler kökenini edebiyat kuramlarındaki, edebiyata dair eleştiri kuramlarından, edebiyatın içerisindeki eleştiri kuramlarından alıyor. Oradan alıyor derken kökenini onlar oluşturuyor demek istiyorum. İyi tamam da bunların biz normal izleyici için ne önemi var? Biz gerçekten sizin baktığınız gibi bir filmlere bakabilir miyiz? Ya da siz nasıl bakıyorsunuz ki bunu biraz daha açar mısın dediğinizi duyar gibiyim. Bu yöntemlerin bizim için önemi şu. Hani az önce dedim ya filmlerin belli katmanları vardır diye. Bunu biraz daha size somut bir şekilde anlatayım. Diyelim ki bir film. Burada herhangi bir filmi de örnek verebilirim ama şu anda herhangi bir film çözümlemek istemediğim için ya da bir filmden yana iyi ya da kötü film, ideolojik açıdan sorunlu ya da sorunsuz film vesaire dememek için kendi kafamdan şu an bir hikaye uyduracağım. İşte diyelim ki bir aile var, bir anne, bir baba, bir de genç çocukları var, üniversite ikinci sınıfa giden ve bunlar orta sınıf dediğimiz bir yaşam yaşıyorlar. Türkiye'de artık orta sınıfın olup olmadığı zaten şu aralar çok fazla siyasetçiler tarafından gündemde tartışılıyor ama diyelim ki hikayemiz Türkiye'de değil de Avrupa'da geçsin ya da herhangi bir ülkede. Bunlar mutlu mesut hayatlarını yaşarken çocuk okula gidiyor, üniversiteye gidiyor. Biz orada mutlu bir tırnak içerisinde aile tablosu görüyoruz. Bir şekilde bir gün baba, baba çalışıyor, anne evde bu arada hikayede. Genelde çoğu Türk filminde ya da Türk dizisinde gördüğümüz gibi. Bir gün babası yapacağı bir harcamayla ilgili, yapacağı bir yatırımla ilgili büyük bir çete tarafından dolandırılıyor ve aile bütün varlıklarını kaybediyor. Aile yıkım süreciyle yüz yüze kalıyor. Evlerini, yaşamlarını, her şeylerini kaybedecekleri bir noktaya ulaşıyor ve çocuk bunu kafasına çok takıp ailesini, babasını dolandıran insanların peşine takılıyor. Filmin ana hikayesi bu. Ve acaba onlardan öcünü alıp babasının paralarını tekrar onların elinden alarak yaşama dönebilecekler mi, dönmeyecekler mi? Şimdi film baktığınızda düz bir düzlemde bunu anlatıyor. İşte çocuk gidiyor, birini buluyor, onu sıkıştırıyor, oradan paranın olduğu o, o, o kişide olmadığını anlıyor. Oradan başka bir kişiye gidiyor, çetenin başka kollarını görüyor, hikaye büyüyor, ölümden dönüyor, eyvah çocuk da mı ölecek falan diye hissediyoruz falan filan ama sonunda da gidiyor bir şekilde o ailesinin öcünü alarak babasının emekle kazandığı o parayı kendilerini dolandıran insanlardan tekrar alıyor. Hem öcü almış oluyor, hem o kötülüğü tırnak içinde yok etmiş ya da onlarla mücadelesinde başarılı olmuş oluyor ve tekrar o orta sınıf hayatına geri dönmüş oluyorlar. Biz de mutlu bir şekilde filmden çıkıyoruz. Şimdi baktığınızda bu bir filmin, bir hikayenin birinci katmanı. Dümdüz bir hikaye var burada ve bu anlatılıyor işte bir, bir olay var, başlarına bir şey, bunun gibi bir sürü şeyi düşünebilirsiniz gündelik hayatta başınızdan geçen. Fakat burada bizim fark etmediğimiz ikinci bir katman var. O katman ne? Bakın orada bir çocuk var, bir baba var, bir anne var. Ne dedim? Genelde filmlerde olduğu gibi baba çalışıyor, anne çalışmıyor.
Aslında film ikinci katmanda da seyircilere bir şeyler söylüyor. İşte az önce bahsettiğim bu yöntemler var ya, biz bu yöntemlere tam olarak buralarda başvuruyoruz. Neden? Çünkü filmin bu çoklu katmanı dediğimiz katman, evet ilk başta hikayeyi anlatıyor ve biz o imgeleri doğrudan birincil anlamlarıyla algılıyoruz. Ama diğer katmanlarda film bize az önce söylediğim gibi bir kadın temsiliyle, erkek temsiliyle, çocuk temsiliyle, toplum temsiliyle başka anlamları ilettiği için bizim bunları değerlendirirken belli yöntemlere başvurmamız gerekiyor. Bu yöntemlere de burada ihtiyacımız oluyor. Peki sinemasal anlamda burada hangi yöntemler var? Berna Moran'ın kitabındaki eleştirilerin çoğunun aslında film değerlendirme, film eleştirisi, film çözümleme alanında da kullanıldığını belirtmek isterim. Film alanındaki bu kuramlara geçmeden önce isterseniz şeyden biraz bahsedeyim. Bu alanda yazılmış metinlerden bahsedeyim. Yani film eleştirisi, film çözümleme ile ilgili bu konu ilgimizi çekiyor, ne okumamızı önerirsiniz diyenler olursa diye. Bir benim de doktora da hocam oldu. Değerli hocamız Simber Atay, Profesör Doktor. Simber Hoca'nın çok eskiden yazmış olduğu bir film eleştirisine dair isimli bir kitabı var. Hoca nedense onu tekrar basmıyor. Biraz eski bir metin ama genelde bu alanda yazılmış ilk temel metinlerden diye geçiyor. Yine bizden mezun dokuz Eylül'den Zafer Hoca, Zafer Özden'in yazmış olduğu film eleştirisi kitabı var. Bunları Google'ladığınızda da muhtemelen göreceksiniz ama çok fazla kitap var. Ben bunların içerisinde okuduğum ve gerçekten güzel bulduklarımı size sayıyorum. Daha fazlası da var ama hani temelde bunlar giriş olabilir ve bundan sonrasında dinleyiciler olarak siz de kendi yolunuzu bulursunuz diye düşünüyorum açıkçası. Film eleştirisi el kitabı var. Timothy Corrigan'ın. Sanıyorum bunu Ahmet Hoca çevirmişti. Ahmet Gürat'a. Emin değilim ama zannediyorum oydu. Dipnot Yayınları bastı diye hatırlıyorum ama emin de değilim. Lale Hoca'nın Lale Kabadayı film eleştirisi kitabı var. Ayrıntı basmıştı. Yine çok çok değerli kitaptır. Hani bu alana ilgi duyanlar temel olarak bu metinleri okuyabilir ve biraz daha bu konuda derinleşebilir. Şimdi bu kitapların hepsinde olan, benim şimdi bahsedeceğim detaylı olarak iki tane kuram var ama bu kitapların içinde olmasa da başka kitaplarda da bulacağınız farklı farklı yöntemler var ama bunlar bu konuya çok çok temel bir girizgah sağlar sizin için. Peki iyi de bu eleştiri yöntemleri, bu film okuma yöntemleri, bir film nasıl okunur ya, ondan dolayı okuma diyorum aslında. Film değerlendirme, filmi ele alma yöntemleri arasında neler var? Şimdi öncelikle Berna Moran'ın da listesinde, yani o kitabında sıraladığı onun üzerinde eleştiri yöntemi var ama otör eleştiriyi sayabiliriz biz. Otör kavramı bildiğiniz gibi yaratıcı yazar anlamına geliyor. Otör aslında bir filmin doğrudan yönetmeni olarak ille senaryo yazarı olmasına gerek yok. Evet, yaratıcı yazar genelde işte bizim Kubrick, Hitchcock gibi yönetmenler örnek verilir. Sinema tarihinde bir sürü yönetmen sayılabilir. Nolan falan gibi. Ama kimi zaman bu yönetmenlerin ille filmlerde senaryolarını kendi yazmış olmaları beklenmez. Zaten otör yönetmeni, otör yönetmen yapan gerçekleştirdiği o film evreni içerisinde kendi yaratıcılığını aynı zamanda nasıl ortaya çıkardığıdır. Kimi zaman senaryo kendisine ait olmasa bile. Dolayısıyla filmleri bir otör eleştiriye tabi tutabiliriz. Bu anlamda bir filmin içerisinde o yaratıcı olan yönetmenin kendi kimliğinin nasıl ortaya çıktığı değerlendirilebilir. Fakat bunun yanında o yönetmenin kendi filmografisi içerisinde eski filmlerine göre benzer kaygıları taşıyıp taşımadığı, filmlerin Estetik açıdan, yani biçem açısından ya da içeriklerinin kesişmesi anlamında ortak şeyleri barındırıp barındırmadığı gibi şeylere dikkat edebiliriz. Bu çok çok temel eleştirilerden biridir. Her bir eleştiriye böyle üç dakika ayırırsam bununla ilgili dört beş farklı program kaydetmem gerekir. O yüzden bazılarından kabataslak bahsederek iki tane temel ilginizi çekeceğini düşündüğüm eleştiri türünden bahsedeceğim ve neden biz bu alanda çalışanlar olarak, illa akademisyenler olarak düşünmeyin bunu lütfen. Öyle sinefiller var ki doğrudan akademide yüksek lisans doktora yapmasa bile bizden çok çok daha fazla film kültürüne sahip ya da akademik yazını takip eden sinefiller var. Lütfen bu alana gönül vermiş, film izleyen, film üzerine düşünen herkese anlayın bu konuda. Ben bunu bahsederken bunu akademisyenler olarak algılamayın lütfen. Neden bu insanlar filmlere normal izleyicinin baktığı gibi bakmaz, filmi onlar gibi tüketmez? Buna yanıt olması adına iki tane şeyden bahsedeceğim ve bir yere bağlamaya çalışacağım. Otör eleştiriden sonra bizim gösterge bilimsel eleştiri dediğimiz aslında Metz vesaire yoluyla sinema yazınında daha da popülerleşmiş olan eleştiri var. Şimdi gösterge bilim dediğiniz bu biraz söylev ya da söylem analizine de giriyor. Şimdi söylem söylev tartışmasında yine bir dokuz Eylül olarak parantez açayım. Ertan Hoca ve Adanur Hoca diskuru söylev diye çevirirlerdi. Ve uzun uzun tartışma da yürütülürdü bizim bölümde. Söylem mi denir, söylem mi denir diye. Eğer bizi dinleyen dil bilimciler varsa onlardan rica ediyorum. Nasıl çevirmeliyiz ve arkasında yatan köken nedir? Bana mail atarlarsa sevinirim ve seve seve kendilerini de burada anmak isterim. Tekrar gösterge bilimsel eleştiriye dönüp parantezi kapatıyorum. Aslında bir filmi bir dil yetisi olarak ele alacak olursak filmin içerisinde bize gösterilen her şeyin anlamını ve bunların filmin genel anlatı yapısına etkisini ve filmin dilini oluşturmadaki genel etkisini değerlendirdiğimiz eleştiri türü aslında. Yani sizin bizim kadraj dediğimiz çerçeve içerisinde gördüğünüz karakterlerin kıyafetlerinden dekorlara, oturmuş oldukları işte ne bileyim koltukların, kanepelerin renginden o nesnelerle o karakterlerin ilişkisine, bunların ana dramatik yapıya hizmet edip etmemesine kadar bir sürü unsuru çok çok detaylı bir şekilde çözümlemeye yaslanan bir eleştiri ve bu yaygın kullanılan bir eleştiri sinema alanında da. E, tarihsel eleştiri gibi, tür eleştirisi gibi ya da sosyolojik eleştiri gibi bunların söylediğim gibi hepsi ayrı ayrı eleştiri türleri ve ben bunların hepsini eğer böyle üç cümle beş cümle anlatacak olursam bu bölüm elli dakika olur. O yüzden hepsine tek tek değinmek istemiyorum. Farklı farklı bu söylediğim metinleri okuduğunuzda eleştiri türleri, filmleri okumaya, filmleri çözümlemeye yaklaşımlar olduğunu göreceksiniz ama işte adından da anlayacağınız gibi tarihsel eleştiri dediğimiz şey filmin anlatıldığı dönemdeki tarihte geçen sosyokültürel durum ne, sosyoekonomik durum ne, film bununla çelişiyor mu, çelişmiyor mu, filmin bununla çakıştığı noktalar ne, çakıştığı noktalarda eleştirel bir tarz takınıyor mu, takınmıyor mu, takınıyorsa sebebine, takınmıyorsa sebebine, bunun yönetmenin ideolojik görüşüyle bir alakasının olup olmadığı gibi şeyleri de içeren bir eleştiri. Ya da işte sosyolojik eleştiri dediğimiz eleştiri filmin tam da sosyolojik olan, yani toplumla olan bağını inceleyen, filmin çekildiği toplumla olan bağını inceleyen, filmde inşa edilen toplumun tam da o toplumun kültürel yapısıyla, ekonomik yapısıyla, zihniyetiyle çelişip çelişmediği, Onu hangi noktalarda eleştirdiği ya da eleştirmediği gibi ya da filmin o anlamda, yani toplumsal olan anlamında nerelere hizmet ettiği ya da etmediği gibi soruları sorarak onun üzerinden bir film okuması yapan eleştiri yaklaşımı aslında sosyolojik eleştiri. Buraya bir sürü eleştiri yöntemini sokabiliriz. İnatla söylemediğim iki tane var. Aslında bir sürü var da işte yapısalcı vesaire dediğim gibi onların hepsine tek tek girersem eğer burada bu konu çok uzar. Sadece neden bu tarz yaklaşımlar geliştiriyoruz bunu anlamanız adına burada bahsedeceğim ve biraz daha detaylandıracağım. Son iki eleştiri türünden bahsedeceğim. Birisi feminist eleştiri, diğeri de e, ideolojik eleştiri. Yani filmin ideoloji analizi ya da anlatısal söylem analizi dediğimiz ve ideoloji e, ideolojik eleştiri, ideoloji analiziyle birbirine paralel giden eleştiri türü. Şimdi feminist eleştiri dediğimiz aslında bildiğiniz feminist e, kurama dayanıyor ve burada feminist kurama girmeden önce daha anlaşılabilir olması adına feminist film kuramları içerisinde çok da e, yaygın görülmeyen ve sinema kuramları açısından da bazı yazarlar tarafından tükaka edilen ama benim ilginç bulduğum ve değerli bulduğum bir test var. Bechdel testi diye biliniyor. Bechdel diye yazarak Google'da siz de araştırabilirsiniz ve bu testi geçen ya da geçmeyen filmleri görebilirsiniz. Bu test ne diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Şimdi bu test bir filmde şuna bakıyor. Filmin ne anlattığından bağımsız, hangi türde çekildiğinden bağımsız, kaç yılında çekildiğinden bağımsız. Bunların hiçbir önemi yok. Bu testin sor- sorduğu üç tane soru var. Bir, filmde iki tane kadın var mı? Var ya da yok. İki, filmde iki tane kadın varsa bu iki kadın bir araya geliyor mu? Etrafında başka kimseler olmadan. Yani iki kadın birlikte oluyor mu hiç? Ya bir araya geliyor mu, birlikte oluyor mudan kastım iletişim kuruyorlar mı? Toplumsal yaşamda bir araya gelip bir şeyleri konuşuyorlar mı? Üç, bu bir araya gelme durumlarında erkekler ve erkeklerin belirlemiş olduğu o erkek egemen şeylerin dışında bir şeyler konuşuyorlar mı? Sadece bu üç soruya yanıt arıyor. Filmin konusu, dramatik yapısı, ne anlattığı, türü, hiç bununla ilgilenmiyor. Bir, filmde iki kadın yoksa film geçemedi testi. Filmde iki kadın var ama bu kadınlar ikisi yalnız olarak bir araya gelmiyorsa yine geçemedi testi. İkisi bir araya gelip geldiklerinde de kendi kocaları, aileleri, kocalarının kendilerine nasıl davrandıkları vesaire gibi şeyleri konuşuyorlarsa yine geçemedi testi. Şimdi iyi de bu testin ne alakası var? Biz filmlere hiç böyle bakmıyoruz ki dediğinizi duyar gibiyim. Feminist film eleştirisi dediğimiz şey, dedim ya az önce feminist kurama dayanıyor diye. Aslında aynı kökenden çıkıyor. Feminist film eleştirisi özünde şunu söylüyor. Diyor ki toplumsal dediğimiz alan bir eşitsizlik alanı, özellikle kadın ve erkek ilişkileri açısından değerlendirecek olursak ve burada kadından yana, kadına yönelik çok çok ağır ayrımlar var. Hem de toplumsal cinsiyet vesaire tartışmaları bağlamında da ayrımlar var ve bunlar ataerkil dediğimiz bizim erkek egemen yapılardan kaynaklanıyor ve film, sanat vesaire dediğimiz aslında bütün o Gramsci'ci anlamda hegemonya dediğimiz hegemonik kurumlar ya da alt üzerinde devletin ideolojik aygıtları dediği bunların çoğunu paralel okuyabiliriz. Hoş, feminist kuram içerisinde bu söylediğim şeylere itiraz eden e, teorisyenler de var ama burası derinleşmesin diye şimdilik orayı kapatıyorum. Aslında tüm bunlar buralarda inşa edilir diyor feminist kuram. Ve filmde siz eğer kadını tek, sadece işte evde bir anne figürü olarak temizlik yapan, çalışıyorsa bile geldiğinde kocası ne derse onu yapan vesaire bir kadın olarak, bir anne olarak temsil ederseniz aslında bu ataerkil yapıları yeniden oluşturmuş oluyorsunuz ve bunlar da genelde buralarda üretilir diyor. Ve feminist film eleştirisi tamamen bunları deşifre etmeye, Bunları ortaya çıkarmaya odaklanmış bir eleştiri yöntemi. Dolayısıyla ben az önce anlattım ya, bir aile vardı, çocuk vardı, babası dolandırılıyordu falan filan. O birinci katmanda tamam bir hikaye anlatılıyor ama ikinci katmanda yönetmen orada nasıl imgeler inşa etmiş, nasıl bir kadın imgesi var, nasıl bir baba tırnak içinde erkek imgesi var. Bakın baba imgesi diyorum. Ee, aslında bu söylem analizinde de genelde yani tartışılır ya, belki şu anda benim kaydettiğim bu kaydı bile en baştan ele alsak muhtemelen bir sürü eleştirebileceğimiz ve söylem analizi açısından sorunlu çıkacak yerler vardır. Hani bilim adamı demiyoruz artık, bilim insanı diyoruz ya. Çünkü bilim dediğimiz alan sadece erkeklerin egemen olduğu ve erkeklere yönelik olan bir alan değil. Kadınlara ve hatta diğer cinsel tercihe sahip bireylere de açık bir alan olduğu için bunlara dikkat ediyoruz ya. Dolayısıyla feminist kuram açısından ya da diğer tüm eleştiri yöntemleri açısından filmler katmanlara sahip olduğu için biz filmleri klasik birinci katman yerine bu diğer katmanları üzerinden değerlendiriyoruz. Çünkü feminist yaklaşımın söylediği gibi filmler bu bizim erkek egemen dediğimiz düzenin devamını sağlayan yapıtlar diyor. Ve bu bizim gündelikte anlamlandırdığımız kalıplar var ya, evet kültürel olarak annemizden babamızdan vesaire görüyoruz. Tamam bunlarla besleniyoruz ama diğer taraftan perdede, televizyonda, dışarıda, okuduğumuz kitapta, yani bütün bu üretim evreninin içerisinde de bunu görüyoruz. Ve bunu gördüğümüzde o kalıpları yeniden üretmiş oluyoruz. İşte bir anne figürü değil mi? Bir kadını konumlandırdığımız, çocuğu, adamı, babayı konumlandırdığımız bu kalıpları oralarda yeniden görüyoruz. Dolayısıyla film üretimi dediğimiz şey, film dediğimiz şey, bize anlatılan o hikaye aslında erkek egemen bir mindsetle, bir zihniyetle yapılmış olan bir evren tasarımının içinden doğuyor diyor feminist kuram. Ve filmlerde gördüğümüz o kadın tasarımları, kadın imgeleri de diyor aslında gerçek anlamda kadınların kendilerine ait olduğu bir evrenin içerisinden değil, bir erkek egemen bakışın inşa etmiş olduğu evrenin içerisinden doğuyor. Ve bu sunum, yani kadının, erkeğin, çocuğun bu sunumu filmlerde sonuç olarak bize sunuluyor yönetmen tarafından bu karakterler. Erkek egemen bir anlam üretiminin sonucunda erkek egemen bir anlam üretimine doğru bizi yönlendiren bir yere varıyor diyor. Buradaki kadın imgeleri feminist kuram açısından artık tırnak içinde nesnel açıdan kadınların kendiliğine, kendisine ait değil, aslında erkeklerin bilinçlerinde ya da bilinçaltı düzeyinde ya da işte o tüm tarihsel süreçte her neyse kafalarındaki kadın nedir'e dair duygu ve düşüncelerin, işte kadına dair arzularının, annesinden babasından ya da işte toplumsal olarak geldiği yerden duymuş olduğu kadın imgesine dair korkuların, işte o fikirler bütününün temsilidir ve dolayısıyla bu bir kadının temsil edilmesi açısından ele alınmalı ve eleştirilmelidir, değerlendirilmelidir diyor. Dolayısıyla sizin enfes diye düşündüğünüz bir film, işte bu bir kırsal hayatta geçen bir şeyi anlatabilir, bir uzayda geçen bir hikayeyi anlatabilir ki hani biz türler bağlamında ben bilim kurguya bayılırım. Fakat feminist film eleştirisi bağlamında okuduğunuzda tamamen Bechdel testinde olduğu gibi tırnak içerisinde berbat dediğimiz çok ideolojik, erkek egemen söylemi yeniden üreten bir film olarak değerlendirilebilir. Yine benim ikinci bir yöntem olarak söyleyeceğim ideolojik film eleştirisi ya da işte ideolojik söylem analizi vesaire diye de farklı farklı literatürde geçiyor. Söylem analizine biraz daha değinelim. Film dediğimiz şeyler anlatı yapılarına sahip. Genelde üçe dörde ayrılır bu ama işte klasik anlatı yapısı, modernist anlatı yapısı, postmodernist anlatı yapısı gibi gibi gibi. Aslında biz film evreninin içerisinde yarattığımız imgelerle seyircilere belli ideolojik buyrukları iletiriz. Belli ideolojik koşullandırmalar üretiriz ve onlara bunları iletiriz. Dolayısıyla ideolojiler, Althusser'in söylediği anlamda ideoloji insanların gerçekle kurduğu hayali ilişkiyi yaşama biçimidir diyor ya. O hayali ilişkiyi yaşama biçimlerine dair verileri de biz bu imgelerin üretildiği filmlerde, televizyon içeriklerinde, hatta bu podcastlerde buluruz paradoksal bir şekilde. Dolayısıyla filmlerde ideoloji analizi de tıpkı diğer tüm eleştiriler gibi çok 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 önem arz etmektedir. Burada da bizim söylem analizi dediğimiz şey, söylem analizi dediğimiz şey devreye giriyor. İyi de nasıl yani ideoloji orada nasıl inşa edilir? Hani az önce anlattığım örnekten biraz da somutlaştırmaya çalışacağım. Şimdi söylem analizi, söylem analizi dediğimiz şey Berna Moran ve edebiyat kuramlarıyla başladım ya. Aslında metinlerde, romanlarda, köşe yazılarında ve diğer bütün metinlerde de bulunabilir. Ya da benim bu ses kaydımda olduğu gibi buna da bir söylem analizi yapılabilir. Şuna dayanıyor. Aslında bizim söylediğimiz basit bir söz hiçbir zaman o söz değil, değil mi? Şeylerin, sözcüklerin ya da imgelerin düz anlamlarının haricinde yan anlamları, alt anlamları da var. İşte kuş dediğiniz an evet kuş tamam bir hayvan uçuyor. Fakat işte beyaz güvercin dediğiniz zaman e, o da uçan bir hayvan demiyorsunuz. Onun tırnak içerisinde temsili de var değil mi? Özgürlüğü simgeliyor falan filan gibi gibi gibi. Nasıl ki kelimelerin kendisi aslında çok çok basit bir şekilde o söylediğimiz şeylerden oluşmuyorsa, yani o kelimenin, o cümlenin arkasından insanlar yeni anlamlar üretiyor ya da o kelimeler, o cümleler kurulurken arka tarafta başka başka anlamlar hedefleniyorsa, aynı şekilde film evreni içerisinde hikayeler yazılırken, karakterler oluşturulurken, o film evreni inşa edilirken de benzer bir süreç yaşanıyor. Dolayısıyla ben hep aynı örneği veririm. Seni sevmek felsefedir kuşkusuz. Şimdi bu dizeyi söylediğinizde siz seni sevmek felsefe demiyorsunuz değil mi? Seni sevmek felsefedir kuşkusuz duyduğunuz zaman aklınıza sevdiğiniz birisi geliyor, felsefe geliyor. Neden böyle bir şey dedi felsefeyle bunun, yani bir müteselsil derdi eskiler. Zihninizde silsile halinde ardışık bir şekilde duyguların, düşüncelerin sorgulaması ve devinimi gerçekleşiyor. Sözün kendisi, söylemin kendisi salt ağızdan çıktığı gibi salt kendi anlamlarıyla durmuyor. Dolayısıyla biz bir sözü, bir metni değerlendirirken aslında o dümdüz a kelime olarak ne anlama geliyor? Hmm, bu anlama geliyormuş, bu anlama geliyormuş diye değil. Aynı şekilde onun hem semantik açıdan hem sentaktik açıdan hem de işte söz dizimsel dediğimiz ya da işte o dil yetisi, sinemanın dil yetisi değerlendirmesi de içerisinde arka tarafında bir anlamın yatıp yatmadığı, o söylenen şeyin başka bir anlama gelip gelemeyeceği gibi şeyleri de arıyoruz. Bunun aynısı filmler için de geçerli. Filmde bir imge, filmde bir diyalog, filmde bir karakter de aslında bizim o filmin katmanları dediğimiz diğer katmanlarında belli şeylere hizmet ediyor. Bununla ilgili de çok çok önemli metinler var. Biz genelde birinci ya da ikinci sınıfta Politik Kamera isimli Ryan ve Kellner'ın Politik Kamera isimli kitabını okuturuz. Yanılmıyorsam Ayrıntı Yayınları basmıştı. Çok çok temel bir metin. Biraz ağır bir metindir. Hollywood sinemasına bu ideoloji tartışmaları içerisinde bakar. Fakat orada bununla ilgili çok çok fazla temel metin var ki bu programın başında andığım Ertan Hoca'nın da özellikle çalışma alanıydı. Ben de hocanın izinden gidip biraz daha bu alanları çalışmaya, o alanlarda eser üretmeye çalışıyordum. Hani bununla ilgili bir sürü metin var ama ben yine bir tanesine değinerek geçiyorum. Eğer bu alana ilginiz varsa ve ben daha fazla metin okumak isterim derseniz bana mail attığınızda size seve seve yardımcı olurum. Temelde bu ideolojik film eleştirisinde mantık şu. Biraz daha ideolojik film eleştirisi Marksist kurama, Marksist eleştiriye yaklaştığı ve tırnak içerisinde yaslandığı için temelde filmlerin toplumsal yaşam dediğimiz görünenin arkasındaki şeyi gizlediğini ve onu yeniden ürettiği üzerine kurulu. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bize öğrenciyken anlatılan ve bizim de okulda anlattığımız Brecht ve Brechtian estetik, modernist estetik anlatılırken şöyle bir şey anlatılıyordu. Bir fabrikayı gidip çektiğinizi düşünün. Bir fabrikayı hem de en geniş açısıyla, olağan gerçekliğiyle ve en gerçekçi haliyle çektiğinizi düşünün. Brecht'in söylediği anlamda o fabrikada arka tarafta işleyen şeyi gizlersiniz diyor Brecht. Orada tırnak içerisinde Marksist anlamda bir emek sömürüsü vardır. Çünkü ürünün kendisini işçi, işçinin kendisi üretir. Emekle birlikte orada bir artı değer üretimi vardır ve işte sermaye sahibi o artı değeri işçiden alır. Film bunu anlatmadığı sürece istediği kadar nesnel ve istediği kadar o konuya işte geniş açılarla, duyguları sokmadan, olabildiğince olan şeffaflığıyla değinsin. Aslında arka tarafta işleyen o düzeni perdeler. Dolayısıyla filmler bizim bu toplumsal yaşam dediğimiz tamamen tersine dönmüş düzeni yeniden üretir. Tamamen tersine dönmüş düzenden de yine bir parantez açayım ki bununla ilgili özel bir bölüm yapacağım. Marksist kuram açısından toplumsal gerçekliğin kendisi, sinemanın da kökeninde yer alan kamera obscura denen bir şey vardır. Belki fotoğraf sinema fuarlarına gitmişseniz görmüşsünüzdür. Küçücük bir kabin olur. Kabinde minicik bir iğne deliği olur. İçine girersiniz kabinin, başka hiçbir şey yok. İğne deliğinin önündeki ışıkta yansıyan dışarıda bir nesne ne varsa o içeri ters yansır. Kameranın da çalışma prensibi aynıdır bu arada. Ters yansıyarak sensöre ya da filme gider. Farklı değildir. Marksist kuram genelde bu örneği verir. Hayatın kendisi aslında az önce Brecht'in örneğinde olduğu gibi bir takım eşitsizliklere sahiptir. Örneğin emek sömürüsü ve artı değer. Fakat bu tıpkı kamera obscura örneğinde olduğu gibi ters bir şekilde dönerek kameraya girer. Yani aslında bizim gözümüze yansır. Gündeliğin kendisiyle bizim gözümüz arasında da böyle bir perde vardır Marksist kuram açısından. Ve bu yansımanın içerisinde emeğin sömürüsü ve artı değer üretimi eşit işe eşit ücret olarak. Hayatın kendisinde eşitsizlik vardır. Fakat bu gündelikte anayasal eşitlik olarak vesaire diye dediğim gibi buna özel bir bölüm yapacağım için burayı çok uzatmak istemiyorum. Dolayısıyla toplumsalın kendisi bu kuram açısından tamamen eşitsizlikler ve gizlenmiş olan bir perde inmiş olan insanların gözüne Marx'ın ideoloji tartışmasında söylemiş olduğu yanlış bilinç, işçinin kendisinin yani toplumun bütün hepsinin aslında bir yanlış bilince sahip olduğu teorisine dayandığı için filmlerin aslında bu toplumsal söylemi yeniden ürettiği üzerine kurulu olan ve aslında filmlerde bu tarz ideolojik gönderenleri, göstergeleri, imgeleri aramaya yönelik bir film eleştirisi yöntemi. Çünkü filmler bunları şifreleyerek bize aktarır diyor Ryan ve Kellner. Burada da şöyle bir şey var aslında, farklı söylem düzeyleri oluşturur filmler. Yani doğrudan şunu yapın, bunu yapın, şöyle yapın demez.
Dolayısıyla filmler ideoloji eleştirisi bağlamında az önce söylediğim Marksist kuram ve Marksist eleştiriyi de göz önünde tutarak aslında karakterleriyle, anlatı yapılarıyla, anlattıkları hikayelerle hiç farkında olunmadan, seyircinin hiç de farkında olmadan ideolojik söylemler üretirler ve seyircilere bunları şifreli bir şekilde iletirler. Bunları sinema tarihinde çok çok iyi bilinen filmler üzerinden sizlere açıklamaya çalışacağım. Mesela ilerleyen bölümlerde size benden birinci sınıfta sinema kültürü ideoloji dersini almış öğrenci arkadaşlar bilir, iki hafta, üç hafta genelde bunun üzerine konuşuruz ama bu temel bir film üzerinden bunu anlatmaya çalışacağım. Örneğin Yurttaş Kane'i, örneğin Platform filmini ya da örneğin çok çok sevilen bir işte sanat sineması örneğini, hani aklıma gelmiyor ama işte Bir Zamanlar Anadolu'dayı şu an aklıma direkt Nuri Bilge Ceylan'ın Bir Zamanlar Anadolu'da filmi geldi. Bunları konuşacağız. Tüm bunların e, sizde daha anlamlı hale gelmesi için aslında ben böyle bir bölümü kaydetmek istedim. Bizim bir filmi değerlendirirken aslında ne tür kuramlardan faydalandığımızı, ne tür analiz yöntemleri kullandığımızı ve filmin birinci katmanının ötesinde diğer katmanlarını sorgularken nasıl sorular sorduğumuza dair bir aşinalığınız oluşsun istedim. Ondan dolayı böyle bir bölüm yapma gereği duydum. Hem de biraz blok zincir ve Bitcoin vesaire gibi konulardan uzaklaşma e, ihtiyacı hissettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen sorularınızı, önerilerinizi süperpanoptikon et gmail nokta com adresine göndermeyi unutmayın. Bazı gelen sorular ve önerileri not alıyorum. Onları biriktiriyorum. İlerleyen bölümlerde sadece bunlar özel bölümlerde kaydedeceğim. Tekrar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar, hürmetler.